bir. Doğrusal su dalgalarının düz engelden yansıması. Bu yansıma, ışığın düzlem aynada yansımasıyla benzerlik gösterir. Yüzeyin normaliyle teta açısı yapacak şekilde gelen dalgalar aynı açıyla yansır. Dalganın hızı, dalga boyu ve frekansı değişmez. iki. Dairesel su dalgalarının düz engelden yansıması. K noktasından dairesel yayılan su dalgaları düz engele çarptığında yansır. Yansıyan dalgalar sanki engelin arkasındaki K noktasına eşit uzaklıktaki K üssü noktasından geliyormuş gibi davranır. üç. Doğrusal su dalgalarının çukur engelden yansıması. Bu yansıma çukur aynaya paralel gelen ışınların yansımasına benzer. Odak noktası F olan çukur engele gelen doğrusal dalgalar yansıdığında odakta toplanır ve sonra dağılırlar. dört. Doğrusal su dalgalarının tümsek engelden yansıması. Doğrusal su dalgaları odak noktası F olan tümsek engele geldiğinde odaktaki dairesel su dalgası kaynağından geliyormuş gibi yansır. Bu yansıma asal eksene paralel gelen ışığın tümsek aynada yansımasına benzer.
beş. Dairesel su dalgalarının çukur engelden yansıması. Dairesel su dalgaları ışınların odak noktası F, merkezi M olan çukur aynada yansımasına benzer şekilde yansırlar. A. Kaynak merkezin dışındaysa, dalgalar çukur engelden yansıdıktan sonra odakla merkez arasında toplanacak şekilde yansırlar. B. Kaynak merkezde ise, dalgalar çukur engelden yansıdıktan sonra merkezde toplanacak şekilde yansırlar. C. Kaynak odakla merkez arasındaysa, dalgalar çukur engelden yansıdıktan sonra merkezin dışında toplanacak şekilde yansırlar. D. Kaynak odaktaysa, çukur engele dairesel olarak gelen dalgalar engelden doğrusal olarak yansırlar. Bu durum çukur aynanın odağından gelen ışının asal eksene paralel olarak yansımasına benzer. E. Kaynak odakla tepe noktası arasındaysa, çukur engelde yansıyan dalgalar engelin arkasındaki bir kaynaktan geliyormuş gibi davranırlar. altı. Dairesel su dalgalarının tümsek engelden yansıması. Dairesel dalgalar tümsek engelde engelin odağıyla tepe noktası arasındaki bir noktadan geliyormuş gibi yansırlar.